Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Yeni bir sneak peek videosuyla sizlerleyim. Aslında efsane bir sneak peek videosuyla sizlerleyim. Yani abartmadan söylüyorum, inanılmaz güzel şeyler var. Özellikle bir tane böyle olay var ki, bir değişiklik var ki yani acayip beğeneceksiniz ya. Ben söylemesem bile bu video deli gibi 50 kere like atmak istiyorum abi. Ama 50 kere atarsan like geri almış oluyorsun. 49 kere like atmak istiyorum abi diyeceksin ve 49 kere like atacaksın. Bak bu kadar eminim. Çok güzel şeyler gelmiş. O yüzden like atmayı unutmayın. Ama dediğim gibi atmasan da videonun sonunda kesin çok beğenip atacaksın. O yüzden abone olabilirsin. Bunu ben hatırlatayım sana. Diyoruz ve içeriye geçelim arkadaşlar. Bu sneak peek videosunda neler olacak? Öncelikle çevre değişikliği olan harita var. Bunu inceleyeceğiz. Yeni kostümlerin oynanışı, kazanma ve kaybetme animasyonlarına falan bakacağız. Altın ve gümüş kostümler var. Bunlara bakacağız. Bir bonusumuz var. Bu videonun sonuna saklansın. Ve bir dengeleme değişiklikleri var. Heyecandan konuşamadım bak. Dengeleme değişiklikleri var. Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak çevre değişikliği diyor. New Environment diyor. Bakalım bakalım Poco kardeşimiz. Sat. Arkadaşlar, Emergency'ye basın. Poco'yu şikayet edin. Poco vent attı gözümün önünde. Bak gördünüz değil mi? Hain Poco. Şaka bir yana çevre bu şekilde arkadaşlar. Tara'nın pazarı konsepti gibi düşünebilirsiniz bu haritayı. Bakın arka tarafta Poco'nun şapkası var. İşte kaktüsten şeyler var. Kolonlar var. Poco konsepti olmuş. Güzel olmuş yani böyle. Meksika'dayım şu an. Elimde taco var. Bol acılanma. Böyle spicy, bol acılı bir taco var. Elimde gitarım var. Çalıyorum şu an. Bakalım. Buradan nereye gidiyorsun kardeş? Bir vent daha attı. Evet şu anda Mad Bay'deyiz. Tamam, aferin aferin. Şimdi kostümlere geçiyoruz. İlk kostümümüz Underworld Bo. Yani ben şundan artık eminim. Supercell'de bir adam var, Bo aşığı. Abi bu Bo kostümleri ne kadar güzel ya. Demonic Bo olarak bildiğimiz kostüm. Gerçekten efsane. İnanılmaz güzel bir kostüm. Kesinlikle alacağım kostümlerden bir tanesi. Hemen sizlere ücret bilgisini vesaire söyleyeyim. Arkadaşlar bu güncellemeden bir gün sonra oyuna gelecek ve 150 yeşil taş karşılığında satılacak. Şu kostüme bakar mısınız? Atış animasyonunun güzelliğine bak. Bak bak bak. Bak heybiyata bak. Bak. At ultiyi.
My mind is clear.
My mind is clear. Bak atarken kemikler çıktı. Bir de kuru kafa var, üstünde mum var. Yani animasyonlar çok iyi. İnce detay var. Fark edenler yoruma yazsın. İlerleyen dakikalara zaten bilgisini vereceğim. Hani efekt çok iyi abi, efektleri ya.
My mind is clear.
Çok iyi be. Şimdi kazanma kaybetme animasyonlarına geçelim. Bu kazanma animasyonu 8 bitin kazanma animasyonu gibi değil mi lan bu? O yerin içinden çıkardı bak onda. Helal lan. Bu da kaybetme animasyonu. Oğlum küçüldü küçüldü. Aha. Kıçına saplandı lan ok. Kafasına yay düştü.
Somebody order a knuckle sandwich?
İlginç. Evet bu da Bibi kostümümüz. Zombibi. Benim bu Supercell çizimlerinde görüp de inanılmaz beğendiğim kostümlerden birisiydi. Baya güzel. Bu kostüm de 27'sine gelecek arkadaşlar ayın ve 80 yeşiltaş karşılığında satılacakmış. Bunun da animasyonları falan gayet tatlı. Yani Ultisinin şeyi farklı. Şekli farklı bakın. Bak ultisi çok tatlı. O da kuru kafa. Ulti baya güzel. Kostüm var. Ha, ses yok diye bilmiyorum ama 80 yeşil taş bence güzel, baya iyi ya. Baksana abi. Çok iyi be. Allah'ına kurban lan Bibi. Şimdi animasyonlarına bakalım Bibi'nin. Bu kazanma animasyonu galiba. Evet. Ha, animasyon yok. Bu da kayıt animasyonu. Ha, o yok. Neyse. Sıradaki kostümümüz Challenger Colt kostümü. Bu 5 dolarlık dünya finalleri paketinde gelecekmiş. Ayın 5'inde gelecekmiş arkadaşlar bu arada. Böyle kendisi yayıncı gibi duruyor kardeşim. Güzel bir kostüm. Ya paketle birlikte gelecekmiş bu arada. Yani tek başına satılmayacakmış. 5 dolar bizde kaça tekabül ediyor lan? O ikinci pakete mi tekabül ediyor? Ya normalde 49 liralık mı? 48 liralık paketle birlikte satacak büyük ihtimalle. Yani o şekilde satacak diye düşünüyorum. Güzel kostüm. Yani ama ben sanki Ajan Colt falan birazcık daha iyiymiş gibi geliyor. Vuruş animasyonları var. Yani baktığınız zaman vuruş animasyonu farklı, ultisi farklı, şekli farklı. Güzel bir kostüm. Animasyonlarına bakalım şimdi. Colt'un kaybetme animasyonu. Oğlum ne kadar üzüldün lan. Keşke kazansaydın birader. Kendini bu kadar yıpratan başka bir oyuncu görmedim. Kardeşim benim be, üzüldüm lan sana. Ama güzelmiş animasyonu. Şimdi bir de kazanma animasyonuna bakalım. Bu kaybetme animasyonuydu. Silahlar havaya düştü. Kardeşim onlar deldik dedi.
Power!
Ve Rosa kostümümüz. İlk Rosa kostümümüz.
Rosa is my name, Botany's my game.
Brawloven Rosa kostümü arkadaşlar. İnanılmaz güzel kostümlerden bir tanesi. Kendisi ayın 6'sında oyuna gelecekmiş ve 80 geme satılacakmış diyor. Tabii ki önceden kazanmak için de Brawloven Challenge'ı bitirirseniz de önceden kazanabiliyorsunuz. Yoksa bana ne kardeşim derseniz 80 yeşil taşa da bu kostümü alabiliyorsunuz. Yukarıda Bo'nun muydu lan o şey vardı?
You're having a laugh.
Sana kardeşim benim be. Çok tatlı kostüm. Sırt detayı falan. Güzel ya, şeye benziyor. Fortnite'daki Skull Trooper var ya, ona benziyor. Hatta Ghoul Trooper'a daha çok benziyor. Çünkü Ghoul Trooper kadın versiyonuydu. Güzel ama ben kostümü çok beğendim. Hafif böyle palyaço yandıran bir versiyonu var ama hiç yoktan iyidir birader. Yani artık Rosa'ya bir kostüm lazımdı. Saygılar sevgiler, iyi olmuş. Tabii ki 80 yeşil taş ama ben challenge'ı bitirerek alacağımı düşündüğüm için rahat ediyoruz. Ve bakıyoruz şimdi daha sonra altın ve gümüş kostümler galiba. Animasyona değişiklik var mı? Evet. Yanlış fark etmediysem böyle birazcık değişiklik var arkadaşlar galibiyet animasyonunda. Bu arada altın bulumuza bakıyoruz şu an ve gümüş bulumuza bakıyoruz. Yani altın ve gümüş kostümler beni çok fazla cezbetmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum da. Barley kardeşimizin zaten orijinal altınmış. Bu da altın kostüm vardı. Bu da gümüş kostüm. Bu arada yeni lobi müziği galiba. Frank. Ve Gold Frank. O gümüştü. Başka başka başka. Rico. Altın Rico.
Gümüş Rico. Ya dediğim gibi meh yani çok da. Mortingen Streisek. Gümüş Mortingen Streisek. Altın Mortingen Streisek. Bu arada Mortis'te şöyle bir olay varmış arkadaşlar. Mortis'in bu şapkasız altın kostümünü, altın ya da gümüş kostümünü aldığınız zaman bonus olarak şapkası da geliyormuş. Evet, normalde biliyorsunuz ya, Mortis'in şapkasını çıkarıp takabiliyorsunuz default halinde. Altın ya da gümüş aldığınız zaman da böyle bir özellik geliyormuş diyorlar yani. Bakalım, benim dediğim gibi çok cezbeden bir şey değil ama hiç yoktan olan arkadaşlara hayırlı olsun. İki kostüm olmuş gibi olur. Şapkalı ve şapkasız diyoruz ve dengeleme değişikliklerine geçiyoruz şimdilik. Savaşların dengeleme değişikliklerine bakacak olursak 8000 sağlığı 4300'den 4800'e yükseltilmiş bir seviye için Colette'in süper saldırısındaki süper şarj oranını %100 oranında arttırmışlar ve ana saldırısının mermilerin yerinden doldurma hızını da %11 arttırmışlar. Yani eskiye nazaran birazcık daha kolay dolacak mermisi. Emz'in ana saldırısının mermi doldurma hızı yine %5 arttırılmış. Emz yine aynı şekilde daha hızlı mermi doldurabilecek. Gale'ın da yine aynı şekilde mermi doldurma hızı ana saldırısı için %14 arttırılmış. Nita ana saldırısının yeniden doldurma hızı yine aynı şekilde %12 arttırılmış. Yani savaşların böyle mermilerin dolma hızları üzerinde gidilmiş. Bunu da dediğim gibi Nita'nınki de %12 artmış. Ayrıca Bruce artık ayı pençelerini kullanırken hareket edebilir ve saldırabilir. Hani böyle dondurmayı bastığınız zaman duruyordu ya, o artık durmayacakmış, orada saldıracakmış diyor. Bo'nun tuzak teli aksesuarı artık 1,5 saniye sonra patlıyor. Bu süre içerisinde mayınları da yine görmez olmaya devam ediyor ama büyük bir bence dezavantaj. Yani 1,5 saniye gerçekten uzun bir süre. Zaten Nita'nın da bu ayısına gecikme geldikten sonra kullanımı epey bir kötü oldu yani bayağı nerflenmişti. Bu da yine aynı şekilde Bo'nun bu mayınını nerfleyecektir ama çok OP'ydi, yapacak bir şey yok. Max'in dolmadan ateş yıldız gücünün etkililiği daha doğrusu %50 düşürülmüş. Hani bildiğiniz gibi böyle hareket ettikçe yıldız gücü vardı ya, hareket ettikçe mermisi hızlı doluyordu. Onu %50 bir şekilde düşürmüşler. Pinlerde bir değişiklik var. Pin sistemi artık her savaşçı için 5 pin yuvası yapılandırma izin veriyor. Şu an 4 yanlış bilmiyorsam. Ve her savaşçı için 3 savaşçı özel rozeti bulunuyor ve 2 de özel pin alanı bulunuyor. 2 özel pin alanı evrensel ve bütün savaşlar arasında paylaşılabilir. Yani biz mesela sadece Bibi alırken bütün Bibi pinlerini kullanıyorduk. Başka pin kullanmıyorduk ya. Şu an büyük ihtimalle o son 2'ye de istediğimiz diğer savaşların pinlerini ekleyebileceğiz. Bu da bence güzel bir özellik olmuş. Oyun modlarında ve etkinliklerin rotasyonunda değişiklik var arkadaşlar. Yani haritalarda farklı haritalar ekleyecekler büyük ihtimalle rotasyonlara. Kuşatmada civata noktaları artık haritaların her birinde sabitlendi ve belirme sırası maç boyunca tekrar ediyor. Bu yani şöyle olmuş, hani nerede çıkacak civata bilmiyorduk. Bir oraya koşturuyorduk, bir oraya koşturuyorduk. Artık civataların çıkacağı yerler %100 bir şekilde belirgin. Hani bu nasıl olacak?
Haritadaki savaşçı komplarını daha belirgin bir şekilde seçmemize yardımcı olacaktır. Yani zaten şurada 3 tane çıkıyor, şurada 5 tane çıkıyor, şurada 2 tane çıkıyor. Ona göre orta tarafı biraz daha güçlendirelim. Lane'leri birazcık daha azaltalım gibisinden olabilir. Yani haritanın e-spora uygunluğunu birazcık daha arttırmışlar gibi geliyor bana. Ayrıca yeni kuşatma rotasyonu da gelmiş. Yani yeni harita havuzda oluşturmuştur. O 7 günde bir değişiyordu ya. O 7'liği değiştirmişler. Sıcak bölgede yeni sıcak bölge rotasyonu oluşturmuş ve birden çok yeni harita gelmiş diyor burada. Powerplay'de tekli ve çiftli hesaplaşma artık rotasyona dahil değilmiş ve tekli ve çiftli hesaplaşmayı Powerplay'den kaldırıyorlar. Ve rotasyon haritaları ise, yani o değişen haritalar ise Brawl Stars Championship haritaları olacakmış. Ve buraya kadar okey. Kuşatmadır, şudur budur. Her şey okey arkadaşlar. Güldük, eğlendik ve gerçekten bak bir sürü şey var. Yeni kostümler gelmiş, yeni bunlar olmuş, çart olmuş, cürt olmuş. Güzel 10 numara şeyler, dengeleme değişiklikleri falan çok güzel abi. Gerçekten güzel. Bak benim çok hoşuma gitti ama yani kurban olurum ya. Bak bunu yapan, bunu efendime söyleyeyim oyuna getiren, kodlayan, uygulayan kim varsa ellerinden öpmek istiyorum. O çalışanı bulacağım ve tebrik edeceğim. Artık Brawl Ball'da şöyle hatta size orijinal göstereyim. Bak şu Mortis tanıdın değil mi? Bak şu Mortis tanıdın. Bak şu Mortis'i gören herkes cinleniyor, çıldırıyor. Niye biliyor musunuz? Böyle siz fightlarken alır. Kupa düşen bir arkadaş büyük ihtimalle. Gelir kendi kalesine gol atar. Ah attın şimdi Mortis. Attın şimdi değil mi? Ha ne oldu? Arkadaşlar artık futbol modunda kendi kalesine bir oyuncu gol atamayacak. Bak görün atamıyor, çıldırıyor şu an. Bak gol atacağım diye çıldırıyor kendi kalene. Dur bitti. Artık gol olması için topa son dokunanın rakip oyuncu olması gerekiyor arkadaşlar. Biz dokunsak da artık kaleye girmiyor. Gizli bir duvar varmış gibi bakın. Yani gerçekten çok güzel olmuş ya. İnanılmaz iyi olmuş. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım buna. Bak gördünüz mü? Gizli bir duvar var gibi. Topla da giremiyor içeriye. O da çok güzel olmuş. Gerçekten çok iyi olmuş ya. Bayağı güzel olmuş. Bakar mısın şuna? Allah'ına kurban be. Böyle arkadaşlar valla dediğim gibi benim gerçekten çok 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 hoşuma gitti. Hepsi çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutmayın. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşın ama eminim %99'u şu olaya çok sevmiştir ama siz yine de fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok bakın. Bay bay.